Kimden isteyeceğini bilmezsen rezil olursun. Bize yanlış şeyler öğretiyorlar biliyorsunuz değil mi? Tabii biliyorsunuz. İktisat havalı bir derstir. Son hakkımda verdim hukuk fakültesinde. İktisat diye bir ders var. Anam ağladı. Yani o sefer de veremeseydim ihraç edecekler. Ya durum çok ciddi. Sevmediğim için mevzuyu öğrenemiyorum da. Bir yalanla başlıyor. Buyurun işte ifşa ediyorum yani cesaretle. Yalan ne? İstisnasız bütün iktisat kitaplarının ilk sayfasında tarif yapılırken, tanım yapılırken bu ilim nedir? İktisat nedir? İki nokta üst üste. Aynı şey yazar hep. Sınırsız ihtiyaçları sınırlı kaynaklarla karşılama ilmidir, sanatıdır, bilmem tekniğidir filan falan. Yalan nerede? Yalan şurada. Tartışılmaz bir hakikatmiş gibi insanın ihtiyacı sınırsız diyor. Orada dur. Orada dur. Sınırlı bir hayatın ihtiyacı sınırsız olamaz. Hayat sınırlı. Mekan bakımından da zaman bakımından da sınırlı. 3,5 günlük ömrüm var benim. Azrail aleyhisselam saate bakıyor. Neymiş sınırsız ihtiyaç? Şu anda mesela bir tabak, bir tas çorbadan ibaret ihtiyaç. İki elbise falan filan. Ne yani? Peki doğrusu ne? İhtiyaçlar sınırsız değil. İstekler sınırsız. İstekle ihtiyacı karıştırdığın noktada yaptığın şey ilim olmaz. Yoldan çıkmak olur. İnsanın ihtiyacıyla isteğini ayırt etmesine din denir zaten. Bunu ayırt edersin, ihtiyacını ver, bedeninin, nefsinin ver yani, zulmetme. Ama isteklerini vereceğim diye de koşturma, hürriyetinden olursun, canından olursun, asaletinden, şerefinden olursun. Sınırsız olan istekler, nefsin feryatları, doymak bilmez hırsları. İktisat ilmi de buna hizmet ettiğini başta itiraf ediyor. Öyle olmasaydı, okumuşlarımızın birçoğunda <laughs> sıkıntılar malum değil mi? Ben bir ilkokul mezunuyla evliyim. Allah'tan. Anam okuma yazma bilmezdi. Ben bu ikisinin yetiştirdiği biriyim. İkisinin eseri olarak karşınızdayım. Bir gün tatil yapsa sokağa çıkamam. Okuyan da benim. Hem de öyle az buz değil. İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesi insan ağzını dolduruyor yani. Böyle bir yerden mezunum yani. İyi de 41 yıllık evlilik tecrübemde bütün hataları ben yaptım, bütün düzeltmeleri o yaptıysa bu diploma ne işe yarıyor diye sormayayım mı? İki asırdan bu yana en ciddi problemlerimiz daima okumuşlardan gelmedi mi? Abartıyorsun hoca. Dikkat et. 15 Temmuz 2016 tankları yürütenler okumuşlardı, durduranlar okumamışlar. Nereden öğrendiler bu celadeti? Ölümle cilveleşmeyi? Anamın okuduğu okuldan. Hepsi anamın okuduğu okuldan mezun. Ev kira ama memleket bizim diyor. Lafa bak.
Kelamı kibar gibi laf ediyor adam. Oğlum korkmaz mısın mermi falan diyorum, cevaba bak. Ben bunlardan korkmam abi diyor. Da belli bir şeyden korkuyor. Hayırdır, neden korkuyorsun? Hanımdan korkarım bir diyor. Başka? Ev kira, bir de ev sahibinden korkuyorum diyor. Hanımından korkan, alacaklısından korkan, mermiden korkmayan bir insan tipi ancak bu ülkede bulunur. Onun için Türkiye'yiz biz işte. Bütün okumuşları mahkum etmek için söylemediğim malumdur herhalde, izahtan varestedir. O suçlulardan biri de benim, tamam. Ama belli ki bazı şeyleri yanlış görüyoruz. Başarı dediğimiz şey kazanmak, biriktirmek, yığmak gibi. Yani yalanlardan biri de o. Artık orası yalan değil de gaflet sınıfına giriyor. Mesela matematiğin aklının ermediği bir kavram vardır. Bereket. Nedir? Vallahi izahı yok bunun. Bu acayip bir şey bu. Veriyorsun artıyor. Allah Allah. Artar. Veriyorsun sana afiyet olarak, saadet olarak dönüyor. Allah Allah. Döner. Acayip bir şey. Bereketin yolunu aramak lazım. O ne? Ne güzel söyledi başkanım. Bir daha asla karşılaşma ihtimalin olmayan birine yardım edemiyorsan bir kere insan sayılmazsın diyor. Daha ne desin yani? İnsan sayılmazsın diyor yani.
Bir gün dilencinin biri Hazreti Ali radıyallahu anh'ın önünde durup bir şeyler istedi. Hazreti Ali, oğulları Hasan ve Hüseyin radıyallahu anhümaya annenize gidin ve evdeki 6 dirhemi alıp getirin dedi. Hazreti Hasan ve Hüseyin gittiler ve 6 dirhemin hepsini getirip babalarına teslim ettiler. Hazreti Ali de bu dirhemleri dilenciye verdi. Halbuki o esnada kendilerinin de bu dirhemlere ihtiyacı vardı. Hazreti Fatıma radıyallahu anha onunla un alacaktı. Bir müddet sonra Hazreti Ali eve gitmek üzere yola koyuldu. Henüz evden içeri adımını atmamıştı ki yanına devesini satmak isteyen bir kimse geldi. Parasını sonra verirsin diyerek devesini Hazreti Ali'ye 140 dirheme sattı ve hayvanı kapıya bağlayıp gitti. Kısa bir süre sonra bir başka kimse çıka geldi ve deveyi 200 dirheme satın aldı. Parasını da hemen ödeyip gitti. Hazreti Ali 140 dirhemi deveyi satın aldığı kimseye verdi. Arta kalan 60 dirhemi de Hazreti Fatıma'ya teslim etti ve şöyle dedi: Bu Allah'ın her kim bir iyilik yaparsa ona, o yaptığı iyiliğin 10 katı vardır buyurarak bize vaat ettiği ihsanıdır. Biz o 6 dirhemi verdik. Allah Teala da 10 misliyle mukabelede bulundu. Misafirliklere gittiğimizde yemeklerden sonra dua edilir ve ev sahibine şöyle denir: Allah sofralarınıza Halil İbrahim bereketi versin. Peki neden Halil İbrahim bereketi denir hiç düşündünüz mü? Neden Musa ya da Mustafa bereketi denmez de özellikle Halil İbrahim bereketi denir? Bugün size bunun hikayesini anlatacağım. Bu yolculuk iki kardeşin hikayesiyle başlar. İki kardeş varmış, biri Halil, diğeri İbrahim. İkisi de çiftçiydi.
Babalarından miras kalan büyük bir tarlaları vardı. Her yıl bu tarlaya buğday eker ve mahsulü toplarlardı. Sonra bu mahsulü ikiye bölüp aralarında paylaşırlar ve huzur içinde yaşarlardı. Halil büyük kardeşti, evliydi ve iki çocuğu vardı. İbrahim ise henüz bekardı, daha yuva kurmamıştı. Yine bir yıl buğdayı toplamışlar, yığmışlar ve ambara taşımaya başlamışlar. Büyük abi Halil, İbrahim'e demiş ki, sen git çuvalları getir, ben de bu buğdayları düzenleyeyim. İbrahim çuvalları getirmeye gidince Halil düşünmüş. Ben evliyim, iki evladım var, malım mülküm, düzenli bir hayatım var. Ama kardeşim bekar. Şimdi bu buğdayı ikiye bölmek adil gibi görünse de aslında değil. Halil, kendi payından birkaç kürek buğdayı hızlıca kardeşinin tarafına aktarmış. İbrahim çuvallarla geri geldiğinde buğdayları doldurmaya başlamışlar. Ancak İbrahim kendi kendine şöyle demiş: Ben bekarım, bana bu kadarı bile fazla gelir. Ama abim evli, iki çocuğu var, onun daha fazla buğdaya ihtiyacı var. O da hızlıca kendi payından abisinin tarafına buğday aktarmış. Bu durum akşama kadar böyle devam etmiş. Halil İbrahim'e, İbrahim Halil'e buğday aktarıp durmuş. Cenab-ı Allah bu iki kardeşin fedakarlığından ve diğer gamlıklarından o kadar hoşnut olmuş ki, 3 gün boyunca buğday taşımışlar ama ambar bir türlü dolmamış. Çünkü Allah onların malına bereket ihsan etmiş. İşte hikaye bu. Hep Allah bereket versin, bereketli olsun deriz. Ancak bereket kelimesini genelde yanlış anlarız. Bereketi bol ve çok olarak zannederiz. Oysa bereket, devam eden, süreklilik arz eden şey demektir. Allah bereket versin dediğimizde aslında Allah hep versin, hiç eksilmesin demiş oluruz. İşte o Halil'le İbrahim'in buğdayı bereketliydi, çoğalmadı ama eksilmedi de. Allah sizin kazançlarınıza, hanelerinize de bereket ihsan etsin. Bu da hikayenin sonu. Çünkü daha fazla uzatıp canınızı sıkmak istemem. Kendinize iyi bakın, Allah'a emanet olun. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Allah sizlerden razı olsun. Videonun daha fazla insana ulaşması için sevdiklerinizle paylaşabilir, videoyu beğenebilir ve yorum yapabilirsiniz. Teşekkür ederim.